Gitmeye başlıyor. altı yedi haftalık seri. Ne oluyor bunlara? Sihirli değnek mi değiyor? Ya gerçek bunları görüyorum yani.
Ya daha huzurlu bir çalışma ortamı oluyordur, ne bileyim.
Yönetim mesela alacaklarını ödeme. Nasıl yani? <laughs> Ya her şeyde bu kadar pozitif futbola yormayalım. Burada insani faktörler, parasal faktörler var, bazı şeyler var.
Var tabii canım, onları inkar etmiyoruz ki. Yani zaten o psikolojik olarak.
Herkes bir değil yani. Herkes bir değil. Bir de bakın para için oynanması ayıp değildir. Ben diyorum ki hayır hayır ayıp değil.
Niçin oynuyor bu adamlar? Zaten para için oynuyorlar.
Bu son derece güzel bir iş. Yani bunu herkes oynuyor. Christian. Ben diyorum ki Fenerbahçe zor zamanda büyük kulüp. Hiçbir futbolcu şu dönemde bunu aklına getirmemeli diyorum. Sadece düşün dediğim bu. Diğer Galatasaray, Galatasaray, Beşiktaş ya da diğer.
Demek ki bir şey biliyorsun. Bir şey biliyorsun da bunu konuşuyorsun o zaman.
Evet, evet herhalde bir şey biliyorum ki konuşuyor.
<laughs> İşte.
Allah, bize o yüzden iyi gelmiyor bu konuşma yani.
Yani <laughs> biz bilmiyoruz senin bildiğini.
Sen içeriden bir şeyler biliyorsun ki konuşuyorsun yani.
Bak şimdi Fenerbahçe halka gene bir, bir takım şeyler açtı. yüz milyon liralık bir gelir elde etti. altı birlik sonuç geldi. Yani ediyor.
Etti mi, ediyor mu?
altı birlik sonuç geldi. Ben de diyorum ki bu paralar, pullar bilmem ne o kadar önemli olmamalı. Sen Karabük'te sahaya çıktığın zaman Galatasaray'ın oynadığı gibi ölümünü oyna yenil. Bu taraftar bunu istiyor. Ölümünü oyna kardeşim, yenil. Sen sahada dolaşıyorsun ya. Samsun'da Gekas senin arandan geçiyor yedi defa.
Yani sen paralar ödenmedi diye mi bunlar oynamıyorlar?
Bak hep sadece para demiyorum. Sow'un gelişi çok önemli bir noktaydı. Bu yıllar önce bir futbolcu daha, daha oldu. Çok iyi hatırlarsın. Sen Beşiktaş'taydın o zaman. Koseçki'de oldu. Siz Galatasaray'ın beş puan e, gerisinden gelip şampiyon oldunuz. Hatırlarsın. Koseçki devre arasında geldi. Galatasaray'a beş puan öndeydi iki puanlı sistemde. üç puanlı sistemde özür dilerim. Dağıldı bir anda Galatasaray futbolcular. Çünkü Koseçki dünya para aldı, Tanju vardı, işte bazı futbolcular vardı. Ne oldu, ne bitti derken
Galatasaray dağılmamıştır ya, biz dağıtmışızdır muhtemelen yani.
ama beş puan ilk yarıda onlar sizi dağıtmıştı.
E ne olacak değil mi?
Sonra hatırlıyorsun Koseçki'nin nasıl gittiğini hatırlıyorsun.
Biz de, biz de dokuz puan geriden verdik.
<laughs> Elinde paraların fotoğrafı vardı. Fotospor gazetesine tam sayfa olmuştu atarken böyle Florya'dan giderken. Yani bazı oyuncular e, kendini kabul ettirene kadar sıkıntı olur. Ben diyorum ki Musa Sow kendini kabul ettirdi. Hem Dia'nın olması çok önemli bir avantaj. Milli takımda beraber oynuyorlar aynı.
Ya Altan diyor ki yani ben içeriden bilgileri aldım.
Hayır asla bak bak ben ne çok önemli bir şey söylüyorum.
Takımda böyle sıkıntılar var.
Aykut Kocaman'la ne konuştum ne de bir herhangi bir futbolcuyla, hayır ne futbolcuyla ne de teknik kadrodan biriyle konuştum ne de yöneticiyle.
Ya bunları Aykut Kocaman'dan alamazsın ki zaten.
Dört tane birim verdim. Bunlarla konuşmadığımı yüzde yüz söylerim. Yalnız ben iyi bir gazeteciyim. O kadarını söyleyeyim sana. Bunlarla konuşmadan da bir takım bilgilere ulaşabilirsin.
Hayır ya bir şeyler biliyorsun o zaman.
Evet.
E onu diyorum ben de.
Ben de diyorum ki futbolcular bu altı birlik galibiyeti alıyorlarsa Karabük, Samsun, Eskişehir maçlarındaki futbolu da biliyorsak, görüyorsak herkes de diyor ki ne oluyor bunlara, niye yürümüyorlar?
Bu arada
Bundan sonra diyorum ki Fenerbahçe beşte beş yapabilir. Çok iyi futbol oynayabilir. Galatasaray maçına da çok enerjik çıkabilir. Çok değişik bir Fenerbahçe görebiliriz.
Görebiliriz, bakalım göreceğiz. Trabzon deplasmanı, Fenerbahçe Ankaragücü deplasmanı, içeride Galatasaray ve Bursaspor, sonra Trabzon deplasmanı, içeride Antalyaspor'la ligi bitirecek otuz dört haftayı. Ee, biz bayağı bir daldık sohbete, bayağı da hararetli gidiyordu. Son on dakikaya giriyoruz. Hiç Beşiktaş Trabzon'u konuşamadık Altan'la. Gerçi dün Sergen'le birazcık konuştuk.
Aslında Sergen biraz giriş yaptı şey. Maça girdi yani. Beşiktaş Trabzon'a bir girdi çıktı.
Ya maçla ilgili şimdi ben mesela yazımda da yazdım. Dün, dün bayağı ben konuştum Beşiktaş'la ilgili, fazla konuşmuyorum ama şunu söyleyeyim. Başkanı olmayan, yönetimi olmayan bir takım şu anda. Büyük sıkıntılar içerisinde zaten maddi olarak da. Ödemelerin falan olmadığını da biliyorum Beşiktaş'ta. Bunu hani içeriden bilmene gerek yok, dışarıdan da biliyorsun zaten. Hani bir bilgi almana gerek yok.
Hayır.
<laughs> Dışarıdan da belli diyorsun.
Şunu söyleyeyim. Ha, teknik.
Herkes biliyor.
Ben şunu söylüyorum. Sezon başından beri aynı cümleyi kullanıyorum. Ben sona bakarım. Sona bakarım ben. Bana içeride kazanmış üç beş tane maç falan filan ligden kopma. Ben sona bakarım. Bu teknik direktörü Beşiktaş'ı bir yere getiremez dedim. Öyle değil mi? Ve hala arkasındayım. Hala da Beşiktaş'ın kulübesinde duruyor bu teknik direktör. Bence hiçbir şey olmaz bu teknik direktörle. Neden? Çünkü oyuncuları kontrol edemez. Bugün Beşiktaş'ın sahada verdiği görüntünün en büyük nedeni oyuncuları kontrol edemeyen bir teknik direktör olmasıydı. Olsun bakayım kulübede Fatih Terim de o takım bu şekilde oynasın da görelim bakalım nasıl oynuyor. O zaman görelim bakalım bir. Dört, bak sana bir görüntü olsa sana bir pozisyon gösteririm. Orta sahanın biraz gerisinde dört tane defans oyuncusu şöyle sıralanmışlar. Üç tanesi elini kaldırıyor atılan ara toplarına. Ben böyle bir defans ömrü hayatımda görmedim ya. Antrenmanda olmaz böyle bir oyun bak. Antrenmanda böyle oyna hemen düdüğü çalar teknik direktör durdurur maçı. Antrenmanda oyna bu şekilde. Antrenmanda bile bu şekilde oynayamazsın futbolda. Sürekli ben sana on pozisyon gösteririm. sekizinde eller havada stoperlerin. Sen böyle bir takım anlayışı olabilir mi hiç? Bu tamamen kontrolsüzlükle alakalı bir şey. Başka hiçbir şey değil. Oyuncuların kendi, demin dedin ya Fenerbahçe ile ilgili bir şeyler. İşte Beşiktaş'ta oyuncularda on üç katı var Trabzon maçında.
E işte para pul ödenmiyor. Sıkıntılar var. Yönetim bırakmış gitmiş.
Valla ben sana söyleyeyim ya, hiçbir futbolcu para pul ödenmiyor diye sahada bu pozisyona giremez. Utanır birazcık. Ben futbolcu olsam biraz utanırım bu şekle gireceğime sahada. Öyle, yani ben para almıyorum diye çıkıp böyle bir futbol oynayacaksam ya öyle futbolculara da yazık yani.
Ama yani takımın geneli değil, bazı oyuncular. Takımın genelinden bahsetmiyorum. Ya moraller de düşüyor. Öyle düşün Beşiktaş'ta. Yani başkan yok şu anda. Bırakmış gitmiş federasyona başkan. Kimin başkan geleceği bellidir. Mesela Quaresma her dakika konuşan, işte Türkiye'ye getiren başkan ayrılmış. Yok şu anda. Sima öyle, Almeida öyle. Yani biraz futbolcularda da kafa karışıklığı var. Carvalho'da da var.
Valla ben sana maçla ilgili söyleyeyim bak. Quaresma kendi kendine bir futbol oynuyor, tamam mı? Takımla hiç alakası yok zaten. Kendi kendine oynuyor.
Kimseyle pek alakası yok onun.
Ama hayır zaten şu açıdan kendi kendine oynuyor derken bak bunu kötü maksatla söylemiyorum ben. Zaten takım bir şey oynamadığı için mecburen her topu alan çizgide duran Quaresma'ya atıyor. O da ya bacak arası atacak ya çizgiye gidip geçecek. İşte Almeida'ya attırdığı bir gol var. Çok zor bir goldü mesela.
Onun haricinde yani at Quaresma'ya kendi başına orada bir şeyler yap. Böyle bir futbol mantığı yok futbolda zaten. O yüzden o kendi başına oynuyor.
E Carvalho kaldırdın götürdün.
Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Gelen adam gene Quaresma ile oynayacak. Yok ki başka adam.
Hayır ondan ya
Yok işte, başka
Onu diyorum,
Quaresma'yla
alternatifi yok diyor.
Quaresma gene aynı. Hayır gene Carvalho olmasa da bu oyunu gene
Tabii o da aynı şekilde.
Quaresma ile oynayacaksan Beşiktaş son yedi maçta bir galibiyeti var.
oynayacak.
beş mağlubiyeti var Beşiktaş'ın son oynanan yedi maçta. Madem takım kötü, bak takım çok kötü olabilir Altan. Takım kötü olduğu zaman da maç kazanabilirsin. O zaman ona göre oynarsın. Ona göre bir sistem kurarsın. Takım kötü olmasına rağmen sen böyle bir sistem kuruyorsan ya bana teknik direktörlükten bahsetmeyeceksin o zaman. Anlatmayacaksın yani. Yani bu Beşiktaş takımının bu kötü gidişinin en büyük nedeni teknik direktör. Başka bir şey değil. Beşiktaş'ın kötü bir kadrosu yok. Beşiktaş'ın bugün Trabzonspor'dan kötü mü kadrosu? Allah aşkına. Hadi Fenerbahçe'nin kadrosu tamam biraz daha iyi ondan. Ben Beşiktaş Galatasaray'dan çok mu kötü yani?
Ön, öndeki oyun ön, hayır öndeki oyuncuları Trabzonspor'un daha etkili.
Ya al, ya Beşiktaş'ın öndeki oyuncuları etkisiz mi?
Öndeki oyuncuları.
Mustafa Pektemek kötü oyuncu mu? Almeida kötü oyuncu mu? Quaresma, Simao bunlar kötü oyuncu mu?
Simao çok etkili değil.
Sen bak Altan, adamı oynatamazsan, adama futbol oynaması için gereken şartları sunamazsan, adamı hazırlayamazsan ben bu sorunu sende ararım. Teknik direktör olarak. Ben adamda adam tabii ki tamam kötü olabilir.
Ama sen bütün faturayı teknik direktöre kesiyorsun Sergen.
Ama kime keseyim? Oyuncular tamam kötü oynayabilir. O zaman yani o zaman ona göre hazırlayacaksın. Neden teknik direktörlük yapıyorsun o zaman? Teknik direktörün amacı nedir? Görevi nedir yani? Sürekli bir e, görüntü var, şu görüntü var, işi kurtarma. İşte e, Atletico Madrid maçı var, U E F A'da gidiyoruz. Ya Beşiktaş U E F A'da nereye gidecek? Bir Atletico Madrid.
Ama şu anda ilerleyen tek Türk takımı. Ve başında da bu teknik adam var.
Evet, tamam çok güzel ama çok güzel ama biz eskiden beri biz eskiden beri hep şunu söyleriz futbol oynarken.
Kendi ülkesinin, kendi takımını eledi. Braga'yı.
Sonunda lige döneceksin Altan. Lige döneceksin yani. Hani çok yukarılara çıkman biraz zor şu anda.
Evet ama bu sene dördüncü olursun, playoff'a katılırsın, üçüncü olursun, dördüncü olursun, playoff'a katılırsın. Seneye başka bir de derece edersin. Aragones geldi, Fenerbahçe'de berbat bir dönem geçirdi, bitti.
Altan, Beşiktaş'ın oyunculara ödediği rakam senede altmış milyon euro. Sadece oyunculara ödediği rakam.
Zaten sıkıntı o. Asıl sıkıntı o.
altmış milyon euro. Sen altmış milyon euro ödediğin takım birincinin yirmi beş puan gerisinde, yirmi iki puan neyse yirmi puan gerisinde dördüncü olacaksın, playoff'a gireceksin, e, mutlu olacaksın ondan sonra. Böyle bir şey var mı futbolda? Ya ben ben böyle şeyleri kabul edemem.
Yani bunu bunu beş milyon euroluk bir takımla yapıyorsan başarı.
Ha.
Ama altmış milyonluk altmış euro milyon euro ödediğin bir takımla bunu yaparsan başarı değil tabii.
Ha. Yani on on beş milyonluk euroluk bir takımın olur. Bunu şimdi bunu Gençler Birliği yapsın, Sivas Eskişehir yapsın, başarılı derim ben. Ama Beşiktaş bu şekilde başarılı olacaksa olmaz yani.
Beşiktaş'a başarılı demiyorum ama sen şunu garantisini verebilir misin bana? Garanti Atletico Madrid Beşiktaş'ı eleyebilir mi? Garanti.
Ya hangi maçın bugün Barcelona en zayıf takımla bile oynatıyor. Onun da garantisini veremezsin.
Tamam yani Beşiktaş'ın ufak da olsa Atletico Madrid'de eleme şansı var mı?
Var. Tabii ki var.
Beşiktaş Atletico Madrid'i elerse bana ne kardeşim bir senede dördüncü olsun, üçüncü olacağına dördüncü olsun.
Keşke elese ya.
Bana, ben öyle düşünüyorum.
Ama sadece Atletico Madrid'i elemeyle bitmiyor iş.
Çeyrek final oynayacak U E F A'yı. U E F A'da.
Daha sonrasını da gidebilecek bir takım.
Ya belki gider Galatasaray gitti. Galatasaray iflas ederken bakın Chelsea'ye beş sıfır yenildiği maçın gazetelerini getireyim ben.
İnşallah, keşke.
Galatasaray Fatih Hoca'yla. Yönetim istifa diye Mecidiyeköy'deki Sportif A Ş'nin olduğu yere camlarını kırmıştı Galatasaray taraftarları. Chelsea.
Tamam.
Ve bazı isimler, Galatasaray'ın başkanlığı oynayan bazı isimlerin ertesi günü açıklamaları vardı. Galatasaray'ın geleceği kötü. O sene UEFA şampiyonu oldu Galatasaray.
Çok ilginçtir. UEFA şampiyonu oldu yani.
Ben sana bir örnek vereyim mi Altan, bak şimdi. Biz Türkiye-Hırvatistan maçından önce program yaparken Hırvatistan'a mı elendik biz elemede? Hırvatistan değil mi?
Evet.
Biz şunu konuştuk, hep şunu diyoruz ki Türkiye'nin eleme şansı var mı? Bak ne diyorlar biliyor musun? Hiddink'in bu ikili maçlarda çok büyük şansı var. Eleyebiliriz. Hiddink çok şanslı bu ikili maçlarda. Onu konuşuyorduk.
Kim demiş onu?
Ya Hiddink elemelerde şanslı bir teknik direktörümüz.
E, Rusya'nın başındayken şeye elendi ya.
Ha, eliyormuş yani.
Slovenya mı ne elendi?
İşte onu konuşuyorlardı.
Dünya Kupası'na gidemedi.
Ben dedim ki eğer biz Hırvatistan'ı elemek için Hiddink'in şansına falan kaldıysak bizim işimiz çok zor. Yandık biz dedim. Yani şunu söyleyeyim sana, biz Türkiye-Hırvatistan ikili maçında Hırvatistan'ı eleyemeyeceğimizi baba bal gibi hepimiz biliyorduk. Ama ne diyorduk biz? Şansımız var, eleyebiliriz. İkili maç belli olmaz. Burada bir sıfır yeneriz, orada bir tane atarız falan bir şeyler olur. Bu da öyle bir pozisyon yani. Tabii ki Beşiktaş Atletico Madrid'i eler. Eleme şansı var. Ancak çok zor. Çok zor. Bir Atletico Madrid'in maçlarına bak, son oynadığı maçlara. Bir de Beşiktaş'ın son oynadığı maçlara bakarsan, biraz istatistiğe dönersen işin çok zor olduğunu sen de anlarsın çok rahat.
Yo, ben aynı fikir ama ihtimal var diyorum sadece.
Son oynanan maçlara baktığın zaman. Var, her şeyin ihtimali var o zaman.
Yani
Her şeyin ihtimali var. İhtimal olmayan hiçbir şey yok ki. Playoff'a yirmi puan geriden girersin, şampiyon olursun. İhtimal var. İhtimal var.
şu anda şu anda Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durum bence Carvalho'nun ötesinde.
Ya ötesinde tabii ki şu anda.
Yani şu anda adam ne yapsın ki? Yani ha maçta hatalar yok mu? Mesela ben biraz hadi saha dışını çok konuştuk. Maça bak, maçı seyrediyorum şimdi. Oynanan futbolu seyrediyorum. Ersan'ın kanadını Volkan koridora çevirdi. Bence maçın en iyisiydi. Maçın yıldızıydı Volkan. Volkan Şen harika bir maç oynadı. Koridora çevirdi. Orayı mahvediyor. Ersan da bir stoper. Abi baktım oyuncu değişikliği. Tamam dedim. Carvalho müdahale ediyor. Yani oyuna müdahale ediyor. Herhalde dedim Ersan'ı çıkartacak. O bir anda İbrahim Toraman'ı çıkarttı. Ee, Ekrem'i de İbrahim Toraman'ın yerine çekti. Orası koridor olmaya devam etti. Ne yapabilirdi? En kötü ihtimal Sidney'i çıkart. Zaten berbat oynuyor. Sidney'in yerine Ersan'ı koy. Ekrem'i çek sol beke. En azından biraz hızlı adamla hızlı adamı. Ekrem hızlı bir adam. Geriye dönüşü olan.
Ya Altan, ben de onu diyorum işte, bak bunları sen bile düşünebiliyorsun, o düşünemiyor yani.
Ya işte orada hata yaptığını düşünün.
Sen hiç teknik direktörlük yaptın mı hayatında?
Yok hayır.
E işte bunları sen düşünüyorsun, o düşünemiyor. Anla ne demek istediğimi. Çok zor değil yani bu. <laughs>
Sergen burada hata yaptığını söylüyorum. Neyi düşünerek yaptığını bilmiyorum. Ama burada hatalıydı. Zaten oyunda belli ediyor kendini.
Ya bak dakika ellide bir sıfır öne geçiyorsun. Sen Beşiktaş'ın ellinci dakikada bir sıfır öne geçti. O futbolla mümkün mü Beşiktaş'ın bir sıfır öne geçmesi ellide? Ama geçti.
Normal. Normalde iki sıfır şeyin önde olması.
Ha, hayır ama geçti değil mi?
Trabzonspor'un önde olması lazım. Evet.
Öne geçti.
Evet. Geçti.
Ya ondan sonra yap ne yapacaksın o zaman. Ondan sonra yap. Çıkar onu, al onu stoperi, öbürünü sol beke koy. Bir tane daha ön libero koy ortaya. Tek hücumcuyla oyna. Çek Quaresma'yı ortaya. elli bin tane yapılacak şey var. Maçı bir şekilde bir sıfır bitirmenin yollarını ara. Kötü oynuyorsun çünkü. Ama o maçın, sen inanıyor musun o maçın bir sıfır öne geçtikten sonra Beşiktaş'ın öyle biteceğini falan o şekilde?
Vallahi ben ligin ilk yarısını hatırlıyor musun? Ama Şenol Güneş bile maçtan kopmuştu. Umudunu kesmişti. Çünkü bu kadar iyi oynuyorsun, gol atamıyorsun, bir de yiyorsun. Seyirci, <laughs> seyirci de var.
Hayır.
Bir anda moralman çöktüler yani.
Bir de o golü yedikten sonra golü yedikten sonra Trabzon, Beşiktaş e, bir beş
Bir beş dakika falan Beşiktaş çok iyi oynadı.
E onu diyorum, iki gelebilirdi.
dakika tabii ikide olurdu.
Yani iyi kontrol ettiler. Teknik direktör de çökmüştü.
Yani her şey olabilir. Derbi maçıdır bu ya. Fener Galatasaray o kadar kötü oynuyordu Fenerbahçe oyun içerisinde. Galatasaray tek kale oynuyordu. Fener her attığını gol yaptı. altı sıfır bitti maç. Oyuna bakın. yüzde yetmişe yüzde otuz mu ne? Top üstünlüğü Galatasaray'da. Galatasaray'ın kalesine gelen yedi topun altısı gol olmuş o gün. Ama altı sıfır bitti maç. Yani Beşiktaş da üç sıfır yenerdi Trabzon'u.
Ya şunu bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu, Chelsea bugün teknik direktörünü gönderdi değil mi biliyorsun?
Evet, evet.
Bir takım kötü giderse ilk kim gider?
Herhalde teknik, teknik direktör önce bazı oyuncuların şeyini keser, kellesini keser.
Abi yiyemezsin kolay kolay sezon içinde oyuncuları. Yani bir iki tane bir takım kötü giderse ilk teknik direktör istifa eder. Neden? Neden? Çünkü o takımı o kurmuştur. Bütün sorumluluk teknik direktöre aittir.
Peki sen bugün internetteki bir haberi okudun mu?
Teknik direktör teknik direktör basın toplantısında ne diyor maçtan sonra? Oyuncularım çok iyi oynadı. Bütün sorumluluk bana ait. Niye öyle diyor o zaman basın toplantısında? Niye bütün sorumluluk ona ait?
Evet, nedenini söyleyeceğim işte. Bugün bir internet sitesinde bir haber okudum. Abramovich'in kovduğu teknik direktörlere ödediği para elli beş milyon sterlini bulmuş. <laughs> Yani düşünsene, Chelsea'den kovuluyorsun. üç senelik sözleşmen var. Bir senesi geçmiş. iki sene garanti para olmak üzere yıllık on milyon euro falan alıyorsun. Yani kovulmak da hiç kötü değil ki Chelsea'den. Önemli olan Chelsea'ye gelmek zaten.
Valla benim düşüncem e,
Nasıl geliyorlar?
Ya nasıl geliyorlar? Yani bu çok fazla...
abi sen gelen Melih sen gel, geliyor dediğin adam boş bir adam değil yani.
Nasıl geliyorlar?
Porto'nun başında mucizeler yaratmış bir teknik direktör aldın.
Ben ya Chelsea'den bahsetmiyorum.
He.
<laughs> Ben bu, bizimkilerden bahsediyorum.
Ya Porto'nun başında mucizeler yaratmış.
Ben buraya bakıyorum. Nasıl geliyorlar diye soruyorum.
Yani iyi işler yapmış Porto'nun başına da ikinci olan takımı da Carvalho eledi. Yani finalde Porto'ya yenilen takımı, UEFA finalistini Carvalho eledi. Carvalho ligin ilk yarısında kötü değildi Sergen. Yani bu oyuncuların yönetimin ruh hali. Mesela çok ilginç haberler çıkıyor yönetimle de ilgili. Şu gidecek, bu gelecek, şu gelecek. Kimse gelmiyor. Şimdi oyuncu düşünmüyor mu ya da teknik, ya kimse gelmiyor ne olacak diye. yirmi beş Mart'ta mı seçim galiba?
Evet.
on sekizde ilki
Adaylar bir anda ortaya çıkmadı. Yani çok Beşiktaş için bunlar üzücü şeyler.
Altan sen kulübün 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 maddi portföyünü biliyor musun?
Beşiktaş'ın
Ee, senin kadar iyi bilemem tabii ki. Yani sen daha yakından biliyorsun.
Ben sana söyleyeyim. Yaklaşık dört yüz milyon dolara yakın borç var.
Milyon dolar.
Evet. O civarlarda yani.
Ben liralarda biliyordum da dolar.
altı yüz yedi yüz liralarda.
sanki liralar gibi.
Liralar gibi açıklandı bu mali kongrede ama
Yani bir de görünmeyenler var. Görünenler açıklandı. Bir de görünmeyenler var.
bir de tabii oyuncuların alması gereken sürekli artan borçlar var herhalde.
Yani iki sene önce